Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için annemle birlikte annemin elli yıllık tarifi İyde tatlısı tarifi vereceğiz. O kadar lezzetli ve güzel oluyor ki size anlatamam. Annem her geldiğinde ya da biz oraya gideceğimizde mutlaka bizi seviyor diye yapar ve hazırlar. Ben de tarifini sizlere vermek istedim. Sizler de yaptığınızda eminim annemi hatırlayacaksınız ve afiyetle yiyeceksiniz. Hemen yapmaya başlayalım inşallah. Yoğuracağımız kabımızın içine üç adet yumurta beyazımızı ekledik. Şöyle kenara sarılarını ayırdım. Başka bir yemek ya da hamur işi yaptığımda kullanmak için. Yarım su bardağı sıvı yağ ekledim. Bir yemek kaşığı yoğurdumuz var. İçine maya kullandık. Mayamız hemen hemen bir şeker kaşığı kadar, şöyle bir çay kaşığı kadar da kabartma tozu ekledik. Mayamızı şöyle görüyorsunuz. Eğer kuru kullanacaksanız da bir tatlı kaşığı kadar yeterli olacaktır. Şöyle az bir miktarda da tuz ilave ediyoruz. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Hemen hemen iki buçuk su bardağı kadar un ilave ettim ama siz her zamanki gibi kontrollü bir şekilde yoğurarak hazırlayabilirsiniz. Şöyle hamurumuzun kıvamını da göstereyim size. Şerbetimi ben hazırladım ve bir kenara koydum. üç su bardağı şekerim ve üç su bardağı da suyumu ilave ettim. Ve yaklaşık on dakika kadar kaynattıktan sonra iki üç damla kadar limonumu, limon suyunu ilave ettim ve soğumaya bir kenara bıraktım. Şimdi annem sizlere gösteriyor nasıl model verdiğini. Bu şekilde küçük küçük iğne gibi yapacağız ve hazırlayacağız. Artık tatlarımızı kızartabiliriz. Tavamıza bolca sıvı yağ koydum ve artık şu şekilde kızgın yağımızın içine hamurlarımızı koyuyoruz ve güzel bir şekilde kızartıyoruz. Yüksek ateşte kızartmamaya özen gösterin. Ve hepsini bu şekilde kızartarak hazırlayalım ve bir kenara koyalım. Şerbetimiz soğuk olacak ve bu şekilde kızarttığımız tatlılarımızı şerbetimizin içine ilave edeceğiz. Eğer tarifimi beğendiyseniz kanalıma ücretsiz abone olup yorum yazıp beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim.
Ve artık görüyorsunuz, İyide tatlımız hazır olmak üzere. Şerbetimize hepsini ilave ettik ve şöyle karıştırıyoruz ve tatlımız hazır. O kadar güzel ve lezzetli ki size tarif etmekte zorlanıyorum. Umarım çok beğeneceksiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun.